Merhaba, bugün Geveze Oyuncu'daki zindan sistemini göstereceğim. Warp zindan yazarak konuma gidiyoruz. Zindan markette Yakut ve GP market var. Level veren blok spawnerleri, para spawnerleri, kasa anahtarları veya ada leveli veren bloklardan alabilirsiniz. GP marketten kasa anahtarları, ada leveli veren blok spawnerleri ya da level blokları alabilirsiniz. Zindan PvP'ye açık bir alan, bütün oyuncular buradan kasılabilir. Buradaki kuvarsları kazarak GP kazanabilirsiniz. 6 dakikada bir yenilenir. Yakut kazanmak için piglin veya demir golem kesebilirsiniz. Demir golemden yakut çıkma olasılığı %100. Piglin'den ise %75. Yakut miktarınıza buradan bakabilirsiniz. Sürüm 1.8.9 Op Skyblock.